Geçtiğimiz yıldan bugüne yetkilerinin haksız bir şekilde ellerinden alındığından ve hastane yönetimine daha yakın olan sendikaya verilmiş olmasından bahseden sendika üyeleri yetki haklarını geri istiyor. Hastane başhekimliğinin Sağlık Sen'den istifa ederek SES'e geçen üyelerin üyeliklerini kabul etmeyerek yetkiyi hukuksuz bir yöntemle Sağlık Sen'e vermesi ve haksız yere bu gaspın sürüyor olmasının mahkemece onaylanması üzerine sendika üyeleri hakları için protesto etmeye devam ediyor.
Ama etkili olmak, çalışandan yana emek vermek bizim için çok daha değerli. Hukuksal açıdan da bunu kazanmak bizim için çok daha anlamlı ve güzel. Ve bu hukuk kararı dedi ki siz burada baskı da yaptınız, mobbing de yaptınız. Şimdi bu emsal kararla herkes sendika temsilcisine istifasını verebilecek. Çalışandan yana emek veren ve çalışanın yanında duran sendikadır S E S ve biz o haklı mücadelemizden geri durmadık. Biz çalışanlar olarak haklıyız ve bu, bu hastanede de onlar her ne kadar itiraz etseler gerçekten de yetkili sendika SES'tir.